Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni paylaşımlar, kamera arkası yeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. İşte dizinin Demir karakterini canlandıran Ferit Kaya'nın bugünkü set paylaşımını getirdim. İşte e, hayat arkadaşının sete geldiği anlardan karavanda muhteşem bir paylaşım yapan e, Ferit Kaya'nın yepyeni set paylaşımını sizler için takdim ediyorum. İşte oyuncularımızın bugünden gelen birbirinden yeni set paylaşımlarını videoma ekledim ve sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Bugün hızla devam eden çekimlerden yepyeni paylaşımlar geldi. Sete gelen küçük hayranlarla da fotoğraf çektiren oyuncularımızın kamera arkası paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. Hayranlıkla izlenen ve sete akın eden hayranlarla birbirinden güzel fotoğraflar çekindi. İşte oyuncularımızın tek tek hayranlarıyla çekindiği muhteşem karelerini getirdim. Sizler de setten yepyeni görüntüler, kamera arkası paylaşımları anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.